Bak şurada bunu, şu resmi, şurada Ravza-i Mutahhara. Cenab-ı Peygamber Efendimizin biraz daha yaklaştır evladım, tam yaklaştır, şu yukarısı Ravza-i Mutahhara'nın yeşil kubbe. Yeşil kubbe. Şu bu taraftaki de Don Kilisesi, kilise. Şimdi dikkat ederseniz şu aşağıda bir köprü var. Köprü. Don Kilisesi ile Ravza-i Mutahhara arasında köprü kurmuşlar. Bunun manası burada olmanla şurada olman fark etmez. Yani dinler arası diyalog mesajı veriliyor. Kim veriyor bunu? Avrupa Millî Görüş Teşkilatı veriyor. Onun uzantısı da burada ben Papa'yı istemiyorum diyor. Şimdi bu samimi mi? Ben seni istemiyorum. Hem diyorsun ki benimle senin aranda hiçbir fark yoktur. Ha bir insan Hristiyan olmuş, ha bir insan Müslüman olmuş, bunlar arasında fark yok. Öyle ya, camiyle, affedersiniz Ravza-i Mutahhara ile Peygamber Aleyhisselam'ın mescidi ile kilise arasında bir köprü kurarak o da olsa fark etmez, bu da olsa fark etmez düşüncesini sen orada veriyorsun. Burada da gelip aa ben bu adama bu işin başına karşıyım diyorsun. Bu mümkün mü? Ya burada korkunç bir istismar var. Sonra bakın milli görüş ne demek diye web sitesine girsin izleyenlerimiz. Kaç defa da ikaz ettik. Ya siz kime ne mesajı vermek istiyorsunuz? Siyon Yıldızı, yani milli görüşün amblemi Siyon Yıldızı, Hazreti İbrahim'in makamı altında haç, hilal. Üçü milli görüş demektir. Ya sen bütün dinleri bir barıştırdım, birleştirdim diyorsun. E peki ne perhizine lahana turşusu kalkıyorsun? Türkiye'de ben Papa'yı istemiyorum, ona karşıyım diye bunu deklare etmeye çalışıyorsun. Kimi kandırıyorsun? Bu millet çocuk mu? Artı milli görüşün camilerinde yaz kursları genç çocuklara papazı getiriyorlar, sohbet dersi verdiriyorlar. Gene dinler arası diyalog çerçevesinde. O da yetmiyor. Camilerine getirip, kiliselerine gidip karşılıklı efendim görüş alışverişi, nasihatler, ilahiler. Bütün bunlar olmuş olaylar. Bütün bunların bizim elimizde dokümanları var. Ve bütün bunları biz onlara takdim ettik. Hiçbir cevap alamadık. Şimdi sen geliyorsun bu kadar olup bitenlere rağmen Yani tövbe etmen, ya Rabbi çok yanlış iş yaptık demen gerekmesine rağmen bunları ört bahsederek sanki bunlardan hiçbir şey olmuyor, bunlar millet anlamıyor, millet anlamayacak efendim mantığıyla beraber burada siyaset yapıyorsun. Milleti ikna etmeye çalışıyorsun. Ne demek istiyorsun sen ya? Ne yapmak istiyorsun? Kimliğin neyse lütfen onu koy ortaya, biz de bilelim. Yani sen oradan olursan sana kimse bir şey demeye hakkı yok. Oradansa orada, buradansa burada. Daha yetmedi. Daha bir barış mumu geliyor İsrail'den. Havraya konuluyor bir hafta. Müslüman ziyaret ediyor. Yahudi ziyaret ediyor. Dinler arası diyalog şeysinde Hristiyan ziyaret ediyor. Ondan sonra aynı mum getiriliyor. Kilisede bir hafta kalıyor. Camide, Milli Görüş'ün camisinde. Bunlar böyle resmedilmiş filmleri var elimizde. Camide kadın, erkek, Müslüman, Hristiyan, Yahudi. Peki bütün bu oyunları oynadıktan sonra hangi hakla milletin huzuruna çıkıp da ben bu adamı, bunu deme hakkın yok senin. Hayır, yanılıyorsam lütfen de ki siz de çok ifrata gidiyorsunuz yani. Bu kadar işi yapar ama burada da bunu yapar. Diyebilir miyiz buna? He. Bu bence milleti affedersiniz aptal yerine koymaktır. Ne yapıyorsak millet bunu yutuyor. Efendim, dolayısıyla biz bunu da yaparım. Önümüzdeki seçimlerde işte bize gelmeyi temin edelim, akışı temin edelim.